Ne konuşuyorduk ya?
<laughs>
Tamam. Evet, okey, peki.
Sorular sorular.
Hiç vazgeçmeyi düşündün mü?
Hazırım. Neden?
Müzikten.
Müzikten mi? Yani şöyle düşündüm. Düşünüyorum falan diyorum şimdi. <laughs> Düşünüyorum. Yok şöyle müzikten derken tamamen müzikten değil de mesela ben bir yandan işin icracılık tarafından la beraber prodüksiyon tarafında da yapıyorum. Hani onun da okulunu okudum. İşte mix'ti master'dı falan. Mesela hani bir gün olur da hiç sahnede gitar çalmazsam da mesela bana olur şu anda. Hani diyorum ya o iddialaşmayı bırakmak bence güzel bir şey. Buradan gene tavsiye vereyim. Hadi bir tane. Zahmetsiz Ustalık diye bir kitap var. Yazarını unuttum. Her zaman unutuyorum ama kitabın adını doğru hatırlıyorum. Mesela o kitap benim enstrümana bakış açımı sorgulatan kitaplardan bir tanesi. Yıllar önce okumuştum ben bunu. Bir yazarı caz piyanisti Amerika'da. Ama bir yandan da işin pedagojisiyle de kafa yormuş biri. Tavsiye ederim bu arada. Enstrümanını ister hobi ister profesyonel olarak uğraşan herkesin bence okuması lazım. Yani enstrümana kendi yaklaşımını sorgulatan bir kitap. Orada şöyle bir şey hatırlıyorum yani bir sürü şey hatırlıyorum da beni etkileyen şeylerden biri oydu. Yani enstrümanla öyle bir ilişki kurman lazım ki onda başarılı olabilmek için. Yarın o enstrümanı çalmasan senin hayatında hiçbir şey değişmiyor olmalı psikolojik olarak. Bu bir paradoks aslında bakarsan. Ama çok mantıklı gelmişti bana o zaman. Yani çünkü niye abi? Sonra kendini sorguluyorsun. Kendini hep enstrümanla tanımlamışsın. Yani işte gitarcı Doruk. Şöyle Doruk, böyle bilmem ne falan. Kendim için konuşuyorum. Sen de otomatikman kendini öyle tanımlıyorsun aslında. Yani sanki gitar çalmasam ben hayatta kalamayacakmışım gibi. Bunu bilinçli yapmıyorsun ama bu bilinç altında olan bir şey. Onun farkına varıp ondan koptuğunda ya da hayatında olmadığında da ki bu anlık bir şey yani. Mesela ben motosiklet kullanan adamım abi. Yani Allah korusun bir kaza olsa, eline koluna bir şey olsa enstrüman çalamayabilirsin bir daha. Bu çok hani hayalde değil, çok da gerçek aslında. Sonra ne yapacağım? Mesele o. Yani senden onu çekip aldık. Senin bütün varlığını sen ona yüklediysen o zaman ortada hiçbir şey kalmayacak. Hani bu aslında çok okumak, kafa yormak aslında hep altında bu var. Yani o enstrümanı senden çektiler aldılar ve sen ne yapıyorsun abi? Yani hayatta nerede duruyorsun? Bence bu önemli. Düşündüm derken bu anlamda düşündüm mesela ve şu an Yani şu hayatımın şu döneminde kendime o güvenim var. Yani ben hiç gitar çalmayabilirim hayatım boyunca mesela. Ama yine de ben ben olabilirim diye düşünüyorum. Ha, çalmak isterim, o ayrı. Ama şartlar getirdi ki çalmıyorum artık ve hayatımı tamamen değiştiriyorum. Sanırım atıyorum 5 sene öncesine göre bu kararı daha kolay verebilirim şu anda diye düşünüyorum. İşte o iddialaşma abi aslında. Ve o iddialaşmanın kökeni de, ya şurada burada kişisel gelişim videosu çekmeyelim tabii de şimdi yani. Bence tamamen onunla bağlantılı işte. Ben son geldiğim noktada artık öyle düşünüyorum. Yani sen kendinle kavga eden bir adamsan hayatın her yerinde kavga edersin abi. Yani bu enstrümanla da kavga edersin demek. Sevgilinle de kavga edersin demek. İş arkadaşınla da kavga edersin demek bu. O yüzden kendinle kal, yani kendini bil var ya, ta antik Yunan'dan gel. Aslında baksam bütün kadim öğretiler aslında aynı şeyi söylüyor. Hani kendini sevmeyen başkasını sevmez. Kendini bil falan filan. Niye, niye, niye diyorsun? Aslında yaşadıkça anlıyorsun bunu ne olduğunu. Çok bir şey biliyormuş gibi yüksek perdeden konuşmayayım. Hani ben yaşadığım şeylerden süzdüğüm şeyi anlatıyorum. Kim bilir bundan sonra hayat ne gösterecek. Ben hani tecrübe paylaşıyorum abi. Ahkam kesmiyorum. Yanlış anlamayın. Ben böyle doğru olduğunu düşünüyorum. Bir de kendim yapmadığım şeyi genelde tavsiye vermem karakter itibariyle. Ben bunu denedim. Ben de işe yaradı. Nasıl işe yaradı? Ben daha keyifli enstrüman çalıyorum. Daha az çalıyorum 10 sene öncesine göre. Ama daha keyifle çalıyorum. Çaldığımı daha çok beğeniyorum mesela. Bence bu güzel bir kriter. Niye çalıyorsun abi? Yani sen beğenmezsen başkasının beğenmesi mümkün mü yaptığın iş? Mümkün değil ki.
Peki bir ev partisindesin, doğum günü bir şey.
Hep de senaryolu sorular geliyor Mert senden. Hadi bakalım hayırlısı. Buyurun.
Ondan sonra bu ev partisinde Bluetooth hoparlöre bağlanmaya çalışan bir tip misin?
Hazırım.
Yoksa orada ne çalarlarsa çalsın mı?
Hiç değilim abi. Hayatta. Hiç karışmam yani. Hatta hep şöyle bir muhabbet olur. Abi sen müzisyensin, açsana bir şey.
Ya berbat bir şey çalıyorsa?
Yapacak bir şey yok yani. Dinleyeceksin abi. Ben hani şimdi çok tezat bir şey söyleyeceğim. Belki inanmayacak insanlar ama bakma burada böyle çok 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 konuşuyorum. Böyle kalabalık bir yere ortama girdiğinde genelde ben ilk başta ben pasif duran bir adamım. Yani bakma.
Sen.
Evet evet. Yani hakikaten bak ya. Bu hani böyle bildiğim bir şey üzerinde konuşuyorsak konuşurum hani ortamı öyleyse. Ama atıyorum bir ortama girdik. Yarısını tanıyorum, yarısını tanımıyorum. Genelde karakter olarak bunu da hani yeni farkına varıyorum kendimde. Otomatikman bunu bir işte yaptığım bir şey değil. Önce bir dururum. O da muhtemelen hani önce bir gözlüyorsun. Burada nasıl bir ortam, ne oluyor, ne bitiyor, ne konuşuluyor. Ben burada var olabilir miyim, olamaz mıyım gibi belki varoluşsal bir şey bu bilinçaltında. O da olabilir tabii de.
Ama mesela şey değilim hani ortamı invaze eden bir tip hiçbir zaman değilim. Hani müziği ben açayım, sen sus ben konuşayım falan filan gibi hiç öyle değilim. Aksine şunu mesela söyleyebilirim kendi gözlemimden kendimi. Ortamda böyle daha böyle girişken, daha çok konuşan biri varsa ben ekstra pasif olurum mesela otomatikman.
Bu aslında olgunca bir şey.
Yani karakterim bu abi, iyidir kötüdür bilmiyorum yani. Çok suratsız derler bana. Valla. Yani beni uzaktan tanıyan, şimdi hani sonuçta sizle tanışıyoruz abi, oturduk sohbet ettik saatlerdir falan. Şimdi demezsin mesela soğuk bir herif bu falan diye, der misiniz bilmiyorum yani. Ama mesela çok tanımayan, böyle uzaktan tanıyanlardaki ilk imajım, bunu da sonra sonra öğrendim. Hani insanlardan feedback aldıkça hep benim şey zannediyorlar. Böyle çok soğuk, aksi bir insan olduğum imajı çiziyormuşum. Yani bu da bilinçli yaptığım bir şey değil de bilmiyorum yani. Ya da o geri durma hali öyle bir şey yaratıyor olabilir insanlarda. Yoksa hani <laughs> perdelerimi kaldırdığında kedi gibi bir insanım diyeceğim şimdi de saçma olacak.
Peki orman mı deniz mi?
Orman abi kesin.
Neden?
Bilmem. Sen neden orman ve deniz diye sordun?
Gece aklıma o geldi.
Ha. Yani bana orman mı deniz mi dediğinde gözümde ilk canlanan orman. Ormanda yürümek, motor kullanmak falan geliyor aklıma mesela, piknik.
Hı
Hani denize mi gidelim, ormana mı gidelim dersen ben ormana giderim mesela.
hı. Camı açtın manzaran orman istersin.
Orman isterim ya. Deniz değil de orman. Şöyle bir daha iyi olacak falan mesela.
Peki abi yüzdelik yapsak daha çok negatif mi çıkarsın pozitif mi? Şey olarak. <laughs> Bakış açısı olarak.
Bakış açısı olarak mı? <laughs> Test olarak mı?
Çünkü yani <laughs> PCR
Basit. <laughs> PCR olarak bilmiyorum falan diye.
sorarken ben
Abi şey, optimist çıkarım ya. Pozitif çıkarım yani. Öyle pesimist bir adam değilim.
değilsin ben.
Realistik bir adamım bak.
Evet.
Bazen hakikaten etrafımdaki insanları sinir edecek kadar realistik olabilirim. Ama şey değilim. Allah'ım bittik biz falan. Yandık. Hiç öyle bir adam değilim. Değil, hiç olmadım yani.
Mantıklı ve şey.
Mantıklıyım evet. Rasyonel bir adamım açıkçası. Yani biraz o herhalde askeriyenin de getirdiği bir şey olabilir bana. Yani hani iş yapılacaksa iş yapılır abi falan hani.
Hani şartlar neyse.
Duygu yani böyle çok duygusal tarafım kuvvetli tabii ki ama hani genelde hep böyle karar verirken bir şey yaparken rasyonel tarafı dinlemeyi tercih ediyorum. Eskiden daha çok tek sadece o taraf vardı da o da sonuçta dengeli bir şey değil yani. Onun da ceremesini çekince hayatta hani bir yine duygusal tarafa da bir dönüp bakıyorum tabii. Hani önce kayıttan önce konuştuğumuz hani ne istiyorum ben?
Tadında şeylerde. Ama genelde rasyonel bir adamım yani.
Ben son bir şey daha flamenko ile alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi bu flamenko müziği dinleyen dansçılar, şarkı söyleyen gitarcılar, bunlar da kendi içinde çok ayrılıyorlar. Yani bir gitarcının dinlediği müziği dansçı, dans eden biri dinlemiyor olabiliyor.
Hı hı.
Ya da tam tersi olabiliyor. Hani halbuki ben onların hepsine bir bütün gibi bakarken zaman içinde ayrışıp sonra tekrar toparladım.
Hı hı hı.
Ama ben vakit harcadım buna yani. Gerçekten dinlemeye.
Hı hı.
Bununla alakalı konuşabiliriz belki.
Şunu söyleyebilirim. Hani bu müzikle ilgilenmek isteyenler olacaktır illaki izleyenler. Şimdi flamenko'nun 3 temel unsuru var abi. Biri dans, biri gitar, biri şarkı. İşte baile, toke, kante dedikleri. 3 tane ayağı var bunun. Bunların dedik ya bu kültür aslında hani bir şey değil. Hani sadece bir gitar çeşidi değil bu. Yani kaldı ki tarihsel olarak baktığında bugünkü özellikle yeni jenerasyon bunun solo gitar halini daha çok dinliyor. İşte büyük isimler Vicente Amigo, Paco de Lucia, Antonio Rey vesaire falan. Ama bu işin çıkış noktası solo gitar değil. Bir, tarihsel olarak geriye gittiğinde bu işin çıkış noktası şarkı. Aynı işte bizim İç Anadolu'da bozlak bağlama ona eşlik ediyor abi. Yani solo bağlamacı diye bir şey hayal edebiliyor musun o zamanlarda mesela? O da sesine eşlik edecek bir enstrüman. Gitar da öyle. Gitar sonra sonra solo hale evriliyor. Hani daha küreselleşme arttıkça vesaire falan filan. Bu müziği öğrenmek istiyorsan ister dans edecek ol, ister şarkı söyleyecek ol, ister gitarını çalacak ol. Bir kere döneceğin yer şarkı. Onu dinlemen lazım. Yani kulağı bir kere önce onunla dolduracaksın. Yani mesela sadece Paco de Lucia, Vicente Amigo dinleyerek flamenko'yu öğrenemezsin. O eski şarkıları, eski kayıtları işte bu ne kadar geriye gidiyorsa taş plak zamanına kadar gidiyor tabii ki. Onları dinleyerek çünkü bütün hepsi onun üstüne evrile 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 bugün sen Paco de Lucia'yı izlediğinde böyle bakıyorsun. Bence biraz ondan kaynaklanıyor. Dansçı daha çok işte dansa uygun şeyleri dinliyordur. Gitarcı sadece gitarcıları dinliyordur, gitar çalacak adam. Ama onu hep ben gözlemliyorum mesela. Hep eksik kalıyor yani. Ya işte onun kompas denen ritmik yapılarında sıkıntı çıkıyor. Ona hiç kafa yormamış oluyor. Bu sefer onun tadını almıyorsun aslında yani. Sürekli aslında sana faydası olmayan bir şeyin içinde bocalıyorsun durumu oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Yani Paco de Lucia'nın parçasını onun gibi çalsan ne olur, çalmasan ne olur? Adam bunu çalmış, kaydetmiş, tarihe geçmiş. Sen neyle uğraşıyorsun? Yani bu müzik şöyle bir müzik mesela klasik müzik icra üzerine kurulu bir müzik. Hani öyle evrilmiş abi.
Bugün hala Bach çalınıyor. Hala Beethoven çalınıyor. Bu müzik öyle değil. Klasik gitar repertuarı da öyle. Yani sen klasik gitarcı olacaksan o ne diyelim? O disiplinden bir geçmen için o repertuarı hani çalmazsan olmayacak şeyler var. Onları bir çalıyor olman lazım. Bu müzik öyle değil. Öğrenmek için başkalarının şeylerini çalabilirsin. Evet. Ama yine o kulak dolgunluğunu sağlayacak şey o sadece gitar dinlemenin yanında o dönüp eski şarkıcıları dinliyor olmak lazım. Özellikle. Ben onu tavsiye ederim. Eğer bu işin ucundan tutmak isteyen, hala hazırda tutan birileri var ise. O çünkü altını doldurur yaptığın işin diye düşünüyorum.
Bizim roman müziğine benzetiyor musun? Şey olarak, geldiği yer ve çıktığı çıkış noktası olarak soruyorum.
Ya şimdi şöyle bir teori var. Müzikoloji çalışmalarında da bütün dünyadaki tırnak içerisinde çingenelerin Hindistan'dan kökenlenip oradan dünyaya yayıldığına dair bir teori var. Yani bunu da işte antropologlar, müzikologlar falan böyle olduğunu savunuyorlar. Bu anlamda aslında aynı ırkın dünyanın farklı yerlerine dağılmış bireylerinden bahsediyorsun. Yerleştiği ve jenerasyon jenerasyon çoğaldığı yerin kültürünün içinde bir müzik yapıyorlar. Mantalite birçok yönden benziyor. Mantaliteden kastım şu. Nasıldır mesela? Hani bizdeki romanlar şöyle, yanlış bir şey söylemeyeyim diye düşünüyorum. Profesyonel müzisyen kavramı onlar için aslında çok geçerli değildi. Çünkü herkes müzik yapar. Hani hayatın içinde bir şeydir müzik. Yani onu oradan çıkarıp sadece bunu yapan biri yoktur. Ondan para kazanmıyor olsan bile ailede herkes bir şey yapıyordur abi genelde. Orada da öyle. Orada da mesela burada da meşhur aileler vardır. İyi müzisyen çıkarmış. İşte Şenyaylar herkesin bildiği mesela. Bütün jenerasyonlar jenerasyonlar çok iyi müzisyenler yetiştirmiş bir aileden bahsediyorsun. Orada da öyle. Bir sürü aile var. Kimisi şarkıcı, kimisi gitarcı, kimisi bilmem neci. Bu anlamda bence benziyor. Ve sonuçta hep şeydir ya, tarihsel olarak da tırnak içerisinde hep hor görülmüştür. Geçmişten bahsediyoruz yani. Bugün bile öyle ırkçı tipler var da hala hor gören falan.
İspanya'da da var değil mi?
Olmaz mı ya? İspanya'da flamenko dinlemeyen adam çok var. Ya zannediyorlar ki orada herkes flamenkonun peşinden koşuyor. Öyle bir durum yok yani. Aynı bizde halk müziğini aşağı gören bir elitist tayfa vardır ya. Aynısı orada da var abi. Onu da böyle alt tabakanın müziği gören, kötü müzik olarak gören, gelişmemiş müzik olarak gören
Ya da sadece turistik mekanlara.
ya da sadece turistik mekanlarda. Yani sonuçta bu insanlar zamanında o şehirler surlarla çevrilirken şehrin içine alınmayan insanlardan bahsediyorsun. İspanya için konuşuyorum. Ne oluyor? Franco sonra bunlardan para kazanabileceğinin farkına varınca Hop, çünkü İspanya dediğin ülkenin bir üretimi yok. Yani sömürgecilikten para kazanmış bir ülkeden bahsediyorsun. Bunu alıyor, turistlere pompalıyor, diyor ki biz buradan iyi para kazanıyoruz. Ondan sonra destek meslek başlıyor. Ki bugün bile mesela yakın zamanda, hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermeyeyim de, çok eski değil yani bu söylediğim, 3-5 sene içinde olan mevzu. Bir yerde şeyleri falan kapattılar mesela. Tabloa denir bu flamenko yapılan mekanları. Belediye mesela onları kapattı.
Ben Sevilla'ya gittiğimde orada bizim Asmalı Mescit gibi diyeyim sana.
Hı hı.
Daha çok böyle flamenko müziğin döndüğü o tablolar ve ressamların olduğu atölyeler, şunlar bunlar.
Hı hı.
Kiralar çok düşükken turist akınıyla beraber Galata çevresi gibi birden kiraların yükselmesiyle tabii bu insanlar oradan gittiler, gitmişler.
Evet. Gitti mecburen. Şöyle düşün.
Görmediler.
Atıyorum Fikirtepe ya da işte Tarlabaşı'nda Çingeneler değil de başka birileri otursaydı. Aynı şey olacak mıydı? Zor abi. Olacaksa da başka şartlarla olacaktı. Sonuçta öyle ya da böyle bu ırkçılık var. Ve bu yani iktidar abi. Yani iktidarın her türlü, sadece siyasi iktidardan bahsetmiyorum.
Tabii tabii. Aynen.
İktidar sonuçta var olması için, yani varoluş amacı zaten o var olmayı sürdürebilmek ve bunun adına sistematik olarak bir öteki yaratmak zorundasın. Zaten başka şansın yok. Çünkü ötekini yaratmadığın anda o iktidar unsuru ortadan kalkıyor zaten. O yüzden dünyanın her yerinde var. Burada da var. Hala da insanlar savaşıyor biliyorsun işte. Yani hala bunu konuşuyorsak Amerika'da işte hala Afrikalı Amerikalıların tamam her ne kadar bir ayrımcılık yok diye gözükse de açıyorsun dijital platformdaki son zamanların dizilerini. Mesela dikkat dikkat et. Bütün atıyorum polis dizisi yönetici vasfındaki böyle önemli pozisyonlardaki karakterlerin çoğu Afrikalı Amerikalı. Niye bu devamlı pompalanıyor abi? Yani orada böyle altta bir ayrımcılık olmasa niye bunu göze sokmaya? Yani pozitif ayrımcılık gibi gözüküyor. Yani pozitif ayrımcılığın olduğu yerde aslında o tarafa farklı bir bakış olduğunun kanıtı aslında bu. Ya her şey eşit olsa bunu yapmak zorunda kalmazsın.
Aynen.
Hatta Nine Nine Brooklyn'de hem şey komiser hem gay zenci şey.
O iki vurgu zaten son 2 senenin vurgusu devamlı. Senin dediğin gibi ya eşcinsel şey. Yani bu şöyle gibi bence iki katmanlı. İlk katmanda şunu söylüyorsun aslında. Biz her şeyi eşit kabul ediyoruz. Söylediği bu aslında. Ama bunun bir altına girdiğin zaman Sen yani bunu söylemek zorunda olmak bile zaten böyle bir ayrımın olduğunun göstergesi aslında. Yani bu gerçekten kabul görmüş olsa insanlar nezdinde senin bunu öne çıkarmak gibi bir derdin olmamalı. Zaten olmaz yani. Durduk yere erkeklerin haklarını koruyalım diye biri çıkıyor mu abi? Sonuçta sistem zaten ataerkil. Niye hala kadın hakları için savaşıyor insanlar? Çünkü bu çok böyle kökene, kodlara işlemiş bir şey olduğu için dilin ne söylediğinin çok bir önemi yok. Zaten sistem ataerkil. Yani onu da nasıl değiştireceğiz onu bilmiyoruz tabii. Neyse, çok derin mevzulara girdik. Mevzu müzikten başka yerlere girdi şu an. Bir son zamanda okuduğum bir kitap var. Müzik Sosyolojisi diye. Güneş Hoca'nın Yıldız Teknik Üniversitesi'nden. Müzikle ilgilenenlere tavsiye ederim bu arada. Müthiş bir kitap. Orada şeyi çok güzel anlatıyor. Şimdi müzisyene, daha doğrusu daha genel konuşayım, sanatçı, tırnak içine alıyorum sanatçıyı. Hep böyle bir başka bir yerdedir ya. Ve son, yani bir hiyerarşik bir durum vardır. Bunun aslında tarihsel olarak geçmişte nasıl böyle olmayıp ve bunun özellikle kapitalizmle beraber nasıl bu hale geldiğini çok güzel anlatıyor. Ben her zaman şunu söylerdim ama altı boştu tarihsel ve düşünsel olarak. Ya çok büyütmemek lazım sanatçıyı gözünde. Yani beste yapanı ya da bir enstrüman çalanı. Yani ayakkabı boyamakla enstrüman çalmak aynı şey abi. Ya kavramsal olarak konuşuyorum. O nosyonla yetiştiğin için hani sen bir sanki diğerlerinden farklıymışsın zannediyorsun. Değiliz abi. Sen o kameranın başında oturuyorsun, ben gitarın başında oturuyorum. Bu kadar basit. Aramızda bir hiyerarşi farkı yok. Ben daha ulu, daha ilhamlı, daha bilmem ne bir adam değilim yani. Sen o kameraya, ben gitara 3 saat harcadıysam, sen kameraya 5 saat harcarsan sen benden daha iyi olacaksın. Ve bu sistemin işine geliyor ama. Yani niye? Ya şunu düşün abi, eskiden Antik Yunan'da biri müzik yapacak ya da tiyatro izleyecekse sahne yukarıda değildi abi, zeminle birdi sahne. Yani sen seyirciyle aynı hiyerarşideydin bak. E sonra ne oldu abi? Romantik dönem bilmem ne, modernite gelmeye başladığında o sahne yükseldi, daha da yükseldi, daha da yükseldi. Şimdi gidiyorsun hiç ulaşamadığın bir yerden birilerine bakıyorsun.
VIP 1, VIP 2, bir de onlar var.
Falan. E ne oldu? O sahnenin üstündeki adamla senin izleyen arasında bir hiyerarşi yarattın. O hiyerarşiyi niye yaratıyorsun? İşte 300 liraya bilet satabiliyorsun. O seyirci içerisindeki o oturan adam alt metinde şunu diyorsun ya. Ben bunu yapabiliyorum. Sen yapamıyorsun ve yapamazsın. Ben özelim. Halbuki değil abi. Yani değilsin. Yani ben de özel değilim. İyi müzisyenlerin hiçbiri de özel değil. Yani daha doğrusu bu yaptığımız işi çöpe atıp kendi kıymetimizi bilmeyelim minvalinde söylediğim bir şey değil. Ne iş yapıyorsan abi, ister ayakkabı boya, ister şurada bakkalın olsun, ister kafen olsun.
İstersen müzik yap, istersen prodüksiyon, video prodüksiyon yap. Ne yaparsan yap. Hepimiz eşdeğerdeyiz abi. Hiç, yani birbirimizin arasında hiyerarşi yaratmamız, farkında olmadan yarattığımız hiyerarşiler içinde yaşıyoruz aslında. Ve hiyerarşinin olduğu yerde de iktidar doğacaktır. Bu son 6 aydır da iktidar kavramına çok kafayı taktım bu arada ben. Diyeceksin gitar çalışıyor musun? Vallahi çalışmıyorum işte. Ben bunlara kafayı yoruyorum ben bu aralar. Niyeyse bilmiyorum. Yani iktidar olgusu önemli abi. Yani iktidar deyince otomatikman algıladığımız hep siyasi iktidar oluyor bizim. O ayrı bir şey. Ama iktidar hayatın her yerinde var. Çıkalım abi. Kağıt toplayan bir sürü insanlar var sokaklarda. İçine bir dönüp baktığında onun yanından geçerken eğer onu şu kadarcık kendinden aşağıda görüyorsan işte senden o iktidara otomatikman sende o var yani. Yani sen senin altındakini ne kadar bu sen yanında birini de çalış, bir kişi de çalıştırsan aynı şey, 25 kişi çalıştırsan da aynı şey, fabrika sahibi olsan da aynı şey. Yani o görünmeyen iktidarlar diyelim bunu. O görünmeyen iktidarların farkında olmak bence çok önemli. Ve hayatın her yerinde var bu. İşin paradoksal tarafı da şu bence. Benim farkına vardığım şeylerden bir tanesi bu. Bugünün dünyası aslında bütün bu işte dijitalleşme vesaireyle beraber o iktidarların ortadan kaldırmış gibi gözüküyor. Atıyorum müzik prodüksiyon işini ele alalım. Bugün artık senin bir müzik yayınlamak için müzik firmasına ihtiyacın var mı abi? Yok. Kendin burada kaydedersin. Basarsın internetten. Bütün o dijital platformlara yayarsın. Nasıl? Demokratikleştik bakarsan. Ama abi onun içine girdiğinde atıyorum o algoritmanın nasıl çalıştığı ya da işte Spotify'ın %94 içeriğinin aslında 4 büyük plak firmasına ait olduğunu biliyorsan sen o kadar da demokratikleşmedik aslında. Sadece o illüzyonu yaratıyor sende. O iktidarın kalktığı ve demokratikleştiğin illüzyonu yaratıyor ve bunun farkında bile olmuyorsun. Bu daha tehlikeli. Feodal dönemde kolaydı abi. Güç kimin elindeyse biliyorsun ki güç bunda. Ben bunu yapmazsam kafamı keser. Bitti. Temiz. Şimdi muhteşem bir özgürlük illüzyonu var. Onun içinde aslında bütün görünmez iktidarlarla aslında bağlıyız her yere. O daha tehlikeli. İşte abi bu neoliberalizm dedikleri bu aslında. Yani iktidar aslında bir şeye etliye sütlüye dokunmuyormuşum imajı yaratıp seni öyle bir hale sokuyor ki işte kitle iletişim araçlarıyla onunla bununla sen otomatikman zaten onun davranmanı istediğin şekilde zaten davranıyorsun. Bir yandan da onu yaparken özgürlük illüzyonu içinde yapıyorsun bunu. Çok acayip bir şey yani.
Flamenko konuşacağız diye çağırdık.
Falan. Evet hocam. Hocam siz beni dürttünüz bilmiyorum ya. Gitar çalınır. Çok dert etmemek lazım. Bu arada hiç küçümsemiyorum. Tabii ki enstrümanınızla çalışın. Doğru insanları bulun, doğru insanlarla çalışın ama öbür tarafı da çok ihmal etmemek lazım abi. Yani son şey söyleyeyim, çok uzatmayayım. Hani dedin ya sen en baştan söyleyecek bir lafın olması lazım. Niye enstrüman çalıyorsun? Bir şey söylemek için. İşte sadece enstrüman çalarak o söyleyecek lafı bulamazsın hayatta. Yani biraz hayata da kafa yormak lazım ki bir derdin olacak abi. Yani derdi olmayan adam ne bu videoyu çekebilir, ne oturur enstrüman çalabilir, ne resim yapabilir, ne yemek yapabilir bana sorarsan. Yani hayatla ilgili bir derdinin olması lazım. O yüzden kendinize dert edinin deyip mevzuyu burada kapatıyorum ben. Neyse hocam çok konuştum ama kusura bakmayın. Biraz mevzuyu da dağıttık galiba. Siz artık onu altın makas olarak kırparsınız diye düşünüyorum.